Kasas suresinin altmış birinci ayeti kerimesi yanlış açılmış. Şu halde kendisine güzel bir vaatte bulunduğumuz ve ardından da ona kavuşan kimse, sırf dünya hayatının geçici menfaat ve zevkini yaşayan, yaşayan, sonra kıyamet gününde azap için huzurumuza getirenler arasında bulunan kimse gibi midir diyor. Hadi burada yanlışı bulun bakalım. Bir daha okuyorum. Şu halde kendisine güzel bir vaatte bulunduğumuz ve ardından ona kavuşan kimse, sırf dünya hayatının geçici menfaat ve zevkini yaşayan, sonra kıyamet gününde azap için huzurumuza getirilenler, getirilenler arasında bulunan kimse gibi midir diyor. Doğrusunu okuyalım size. Şu halde kendisine güzel bir vaatte bulunduğumuz, burada da aynı, ve ardından ona kavuşan kimse, aynı bunlar. Ahirete arkasını dönüp, bak burada ne diyor? Sırf dünya hayatını geçici menfaat ve zevkini yaşayan. Peki, burada Müslüman, sırf dünya hevası için yaş- yaşayan yok mu? Var. Ama imanından da vermiyor bir şey. Ahirette esnaf olarak gidiyor. Şimdi burada bir ayrım var. Sırf dünya hayatını geçici menfaat ve zevkini yaşayan, burada ahirete arkasını dönüp sırf dünya hayatının geçici menfaat ve zevkini arzulayıp yaşayan ve sonra kıyamet gününde azap için huzurumuza getirilen arasında, getirilenler arasında bulunan kimse gibi midir diyor. Burası sırf bu kadar bir kelime, ahirete arkasını dönüp ikisi arasında bir ayrım yapıyoruz burada. Müslüman da sırf dünya için yaşamıyor mu? Yatlarda, zevk-i sefada, zinalarda yok mu? Dolu dolu, dolu yazlıklar. Sırf dünya için yaşıyor. Ama git, iman da var, para da <laughs> veriyorsun da. Ama bunların sonu nasıl gideceği belli değil. Ama bir kişi de olsa burayı bu şekilde ayırmayı yaşayan ne diyor? Ee, Ahirete arkasını dönüp, yani ahireti terk eden. Kim oldu şimdi bunlar? Gayrimüslimler. Sırf dünya hayatının geçici menfaat ve zevkini arzulayıp yaşayan, sonra kıyamet gününde azap için huzurumuza getirilenler arasında bulunan kimse gibi midir diyor. Elbette ki ayrılacak olacak, ayrılacak olacak. Nedir bu ayrıcalık? Birisi La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diyor. Kelime-i şehadet getiriyor. Öbürü de, burada bak güzel bir yer var. Öbürü de sırf Allah'ın yarattığını ilahlaştırmış, nefsini ilahlaştırmış ve Allah'a arkasını dönmüş, ahireti unutmuş insan. Bir olur mu hiç? Bunu kastediyor burada. Evet. Biz de burayı güzel ayırıyoruz. Oradan. Evet. <clears throat>